iki yüz beş seviye mi?
Adam baksana.
Aa, bot satın almış bu. Ha, buraya şey kurmuş bu. Base atmış adam. E, babam da kazanır ki böyle. Benim karakteri iyi ya. Tatlı birine benziyor. Aa, niye başını sallıyorsun? Sevmiyorum beni. Ne demek sevmiyorum? Karım değil misin? Hayır diyor, bak görüyor musun? Çağan seviyor musun?
İleri gerisi aldatabilir.
<laughs> Kafayı yedik. Nereye indin oğlum?
E ben de burada bu yıldız.
Ay amına koyayım. Amına koyayım, nereye indim ben? Abi burada adamlar var.
Geldim ben, merak etme. Seni korurum.
Abi düştüm düştüm düştüm. Nereye geldin ama?
Geldim. E buradayım. Merak etme.
Şuna bak, adam yüz on iki metre diyor, geldim diyor. Ananın amına koyayım.
Kırılıyor kırılıyor gel.
Tam zıpladım, üstüme atladı ya.
<laughs> Bana hep çarpıyorum, daha geçemedim.
Damn bro. Oh my god. Unreal Engine five. Oh shit.
What? What's going on, man?
Çok mutlu. Bunlara bu
Kanka onları öldüreceksin işte. Kazmayla öldür.
sikiyorlar beni ama kazmayla.
Ama şey, öldürdükçe canın doluyor. Çok zevkli değil mi? Ya kazmana göre değişir de.
Lan kanka ölüyorum. Ne yaptın usta? Porta Fort. Porta Fort.
Ne?
Abi bu kaç yıllık ya?
<chuckles> Hiçbir şey beğenmiyor.
Oğlum özlemişim bunları. Lan zıplıyorlar. <laughs> Oğlum zıplıyorlar. Kanka zıplıyorlar.
<chuckles> Ne? <laughs>
<laughs> Kanka içeride hopluyoruz.
Gel ağaca.
Doğru ağaca mı geldim ha? Burada düşersek ölürüz bu ağaçtan. Kırılmasın.
Yok, kırmıyorlar ağacı. Dur.
Boss nerede oğlum? Kırıldı kanka.
Allah!
Öldük.
Oha, öldüm.
<laughs>
<laughs>
Ağacı kırmıyorlar kanka.
Aha, saklan.
Dur ben de gelebiliyor muyum yanına?
Ama galiba çok kıpraşıyorsun.
Abi bacağını çek abi.
O bacağım değil.
<laughs>
<laughs>
Namussuz çöp. Biri geliyor. Karşı evde.
Hangisi kanka? <laughs> Görev yaptım yanlışlıkla. <laughs>
Gidişini gördüm. Hangisi kanka?
<laughs> Arkama atlamayı denesene.
Nasıl geleceğim bekle.
Oha.
<laughs>
<laughs> Abi araç artık yok. Bak asil.
Hı, öbürü kim?
Ben. Arkadaki benim, öndeki asil işte.
Allah. Ah.
Ney?
İsmimi okumasın.
<laughs> Annem nickini gördü.
<laughs>
<laughs> Diyor o kim?
Boş ver.
Üf. Gördün mü? Lütfen görmüş ol.